Selami ve Tuğba.
Beklediğimiz bir şeydi zaten.
Sizi böyle alabilir miyim? Çok güzel bir yarış çıkardınız Selami, Tuğba.
Teşekkürler.
Şu ana kadar çok renkli bir çifttiniz. Yarışmaya inanın çok güzel renk kattınız. Ayrıca çok güzel saçlar ve makyajlar da yaptınız bence.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
O yüzden geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İmparatorluğunu devam ettirmeni diliyorum.
Teşekkürler. Tanıştığımıza memnun oldum tekrardan.
Ben de öyle. Kolay gelsin. İyi ki geldiniz, iyi ki sizi tanıdık, iyi ki programa renk kattınız.
Teşekkürler.
Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı gitmeden?
Arkadaşlarımıza vedalaşabiliyor muyuz?
Tabii ki. Tabii ki vedalaşabilirsiniz.
Görüşürüz. Münferit. Gel. Bayağı tartıştık seninle.
Münferit.
Hakkını helal et.
Can.
En çok seni özleyeceğim biliyorsun değil mi?
Ben de.
Bir tek senin yanında uzun boylu hissediyorum kendimi ondan.
Kardeşim benim. Hı?
Tanıştığıma memnun oldum.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Evet işte böyle maalesef her hafta bir takımı aramızdan uğurlamak zorundayız. Bu yarışmanın da kuralı bu.
Selami, Cani de veda etmek istiyor.
Selami, Cani. Cani'ye de veda eder misin?
Çeki tanıştığımıza memnun oldum.
Çeki. <laughs> Cancığım görüşürüz.
Evet, bu yarışmanın kuralı bu maalesef. Her hafta bir takıma veda etmek durumundayız. Bu haftanın veda ettiğimiz takımı da Selami ve Tuğba oldu. Dediğim gibi çok renkli, çok eğlenceli ve güzel bir çiftti. Fakat artık aramızda olamayacaklar. Bu hafta 48 puanla üçüncü olan bir takım var. İkinci haftanın finalinde sizce 48 puanla üçüncü olan takım kim olabilir?
Biz.
Feritler mi diyorsunuz?
Evet, biziz.
Geçen hafta da öyle oldu.
Öyle mi?
Şey yaptık yaptık.
Doğru.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. 3'te kaldık.
Biz de olabiliriz.
Her an her şey olabilir.
İşte bu. Her an her şey olabilir.
Olabilir.
İkinci haftanın finalinde 48 puanla üçüncü olan takım,
Biziz abi.
doğru bildiniz, Ferit ve Can.
Evet.
Hep böyle.
Ferit ve Can 48 puanla üçüncü oldunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Yapacak bir şey yok.
Ama en azından yarıştasınız hala.
Yani
Önümüzdeki hafta da buradasınız.
geçen hafta da söyledim Özge Hanım.
Buyurun.
Bu bizim için başarı değil.
Peki.
Yani birinci olmadıktan sonra ne anlamı kaldı? Birinci de olmamız lazımdı yani.
En azından yarışta kalabildiniz ve belki önümüzdeki hafta daha doğru taktikler uygulayarak, belki modelinizle daha iyi geçinmeye çalışarak birinci bile olabilirsiniz. Bence sevinmelisiniz.
Bakacağız.
Yarışta kaldınız.
Biz üzüldük.
Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Gelelim birinciye. Şöyle söyleyeyim. Bir takım 51 puanla ikinci olurken bir takım da 53 puanla birinci oldu. Arada sadece iki sayı var. İki sayı farkla bir takım ikinci ve bir takım birinci oldu. 53 puan alarak ikinci haftanın finalinde 53 puan alarak 10.000 lira nakit paranın sahibi olacak olan takım sizce kim?
Ben tahmin edeyim mi?
Öncüler
Ben tahmin edeyim. Ya öncüler ya İsmahanlar. <laughs>
Allah'ım ya.
Tahminin kuvvetliymiş.
Helal olsun yani.
Ya vallahi ne kadar ileri görüşlü bir adamsın sen ya.
Kim olabilir?
Vallahi herkes olabilir. Biz üçüncü olduktan sonra kim ne olursa olsun ilgilenmiyorum.
Hayır, hayır. Hayır, şöyle bir cevap istiyorum gerçekten. Bence tamam, şöyle şeyler yaşandı, şöyle şeyler oldu, böyle böyle konuşmalar yaşandı belki ama bence şunun hakkıdır. Kim?
bizim hakkımız.
Hak olarak sorarsanız bizim hakkımız.
Bizim hakkımız.
Şu anda siz olamayacağınıza göre bu iki takımdan kim?
Yani sordunuz. Ben tahmin ediyorum, benim ismim Can. Hislerim de çok kuvvetli.
Hı hı.
Hayırlı olsun diyorum Öncü Beylere.
Öncü Bey de olabilir. Ben hala ne olur bilemiyorum.
Siz ne hissediyorsunuz?
Valla ben bu puanlamada çok heyecanlanıyorum. Her şey oluyor. Ama yani güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Her şey yani kuaförüm sensin ismini de modelim.
Aşkımızı katarak yaptık en azından.
Evet.
Ne güzel.
Güzel toparladım.
Harika.
<laughs> Ben çıkamıyorum şimdi. Konuşamadım.
Siz inanıyor musunuz 10 bin liranın sizin olduğuna?
Yani evet veya hayır diyemiyorum.
Ne sonuç çıkacağı belli olmuyor.
Sürpriz olacak.
Peki. 53 puanla ikinci haftanın finalinde birinci olan takım Öncü ve Özlem.
<laughs>
Buraya gelir misiniz?
Herkese teşekkür ediyorum.
Lütfen buraya gelip ödülünüzü alır mısınız? Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir hafta geçirdiniz ve ben bunu size takdim etmek
Teşekkür ederim.
Eşimin almasını istiyorum.
istiyorum. Kim isterse.
<laughs>
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya ilk geldiğimiz zaman da yine aynı şeyi söyledik. Maldivlere gitmek istiyoruz tatil için.
Oo, tatil var.
Evet.
O zaman bu birinciliği kutlamak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, bence de kutlayalım.
İster misiniz? Buyurun kutlayalım.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.